Sevgili Cumhuriyet T V izleyenleri hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Eskişehir'de bir saldırgan insanlara üzerinde taşıdığı Nazi sembolleriyle saldırdı. Daha sonra bu saldırganın üzerindeki semboller ve daha önce e, aslında sosyal medyada yaptığı paylaşımlarda gündem oldu. Bu saldırının ardından Aile Bakanı Mahinur Göktaş bir açıklama yaptı. Ve bu saldırıyı aslında e, tabiri caizse vurdulu kırdılı, yani şiddet içeren oyunlara bağladı. Peki öyle mi? Bugün konuşacağız. Konuğumuz teknoloji yazarı Ümit Alan. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, selamlar.
Şimdi siz hemen bu açıklamanın ardından aslında bir yazı yazdınız ve o yazıda da e, bu işaret edilen oyunların bilimsel bir bulguyla e, gerçek şiddete, yani bir saldırıya e, sebep olmayacağını ortaya koydunuz.
Merhabalar.
Burada araştırmaları anlattınız. Sizden dinleyelim efendim. Gerçekten e, çokça da oynandığını biliyoruz bu tarz oyunların. E, böylesine Eskişehir'de gördüğümüz gibi bir saldırıya yönlendirebilir mi insanları?
Ee, Şimdi bu bizim için çok yeni bir tartışma. Çünkü Türkiye'de daha önce bu tarz saldırılar çok fazla görmüyorduk. Fakat e, Amerika Birleşik Devletleri'nde e, yıllardır e, bu tarz toplu saldırılar, işte silahla ya da başka türlü şiddet araçlarıyla yapılan saldırılar görülüyor. Ve Amerika'da bunlar sürekli tartışma konusu oluyor aslında. Yani acaba bu oyunlarla bir ilgisi var mı diye ve bu araştırmaların tarihi bin dokuz yüz yetmiş altıya kadar dayanıyor. Yani bin dokuz yüz yetmiş altıya kadar şiddet içeren oyunlar var e, geçmişte ve oyunlar hep tartışmalara neden olmuş. Fakat e, akademi, e, batıdaki akademi bununla ilgili pek çok araştırma yapmış. Yani bir nedensel bağlantı var mı? E, bu çocuklar ya da gençler bunları izlediklerinde e, şiddete güdüleniyor mu? Ve bu şiddet eylemlerine yol açıyor mu şeklinde. Fakat hiçbir nedensel bir bağ kurulamamış. Yani bu oyunu oynadım ve beni bu şiddete yönlendirdi gibi bunun bilimsel bir altyapısı bulunamamış. Bir iki bin on beşte Amerikan Psikoloji Derneği'nin bir e, şeysi var, e, bir raporu var. İşte bunlar, bu oyunlar şiddete neden olabilir diye, ama ona da çok ciddi itiraz gelmiş. O raporun hazırlanma yönteminde, onun araştırmasının bilimsel metodolojisine ve sonra yine Amerikan Psikoloji Derneği iki bin yirmi yılında e, bu pozisyonunu güncellemiş ve demiş ki e, biz bununla ilgili bir bilimsel kanıt bulamadık. Yani hatta şöyle bir ekol de var e, akademide. E, insanlar bu tarz oyunları oynayarak e, deşarj olabilir, e, katarsis sağlayabilir ve gerçek hayatta şiddeti azaltabilir gibi bir iddia var. Tabii bunun da bilimsel bir kanıtı yok. Fakat e, bu ekolün de olduğunu bilmek lazım. Yani şiddete yönlendirmek bir tarafa, acaba e, insanların gerçek hayatta şiddete eğilimini azaltır mı? Yani orada bir katarsis sağlar mı gibi bir e, ekol de var. Böyle iddia, böyle düşünenler de var. E, bunlar e, karşılıklı e, araştırmalar yapıyorlar. Fakat bununla ilgili bilimsel bir e, elimizde bağlantı yok şu anda.
Evet, şimdi aslında bu olaydaki en ilginç kısımlardan bir tanesi saldırganın bir Nazi sembolü taşıması. Elbette daha önce Türkiye'de de belli saldırılar olmuştur ama biraz daha şahsına münhasır bir faşizm vardı burada. Bu olayı aslında dünya genelinde yükselen aşırı sağa bağlayanlar da oldu. Şimdi şuraya geleceğim. Oyunlar e, gerçek hayattaki bir saldırıya ya da şiddete sebep olabilir mi'nin yanında bizim aslında sosyal medyada, internette de çok fazla gerçek şiddete maruz kaldığımızı söyleyebiliriz. Çünkü eskiden örneğin bir cinayet haberi yapıldığında sadece bunu kelimelerle ifade ederken bugün sokak ortasında işlenen bir cinayetin aslında görüntüsünü görebiliyoruz. O noktada görüşlerinizi almak isterim bu konuda da. E, sosyal medyada e, rastladığımız bu şiddet görüntüleri sizce gerçeğe yansıyor mu?
E, şimdi bu tabii önceden bu tarz cinayetler gazetelerde üçüncü sayfada okuduğumuz ve e, daha hızlıca geçtiğimiz bir takım olaylardı. Fakat şu anda her türlü şiddet olayının görüntüsü en ince detayına kadar, hatta bu olayla ilgili yayın yasağı gelen bu olayla ilgili e, saldırganın kendi kamerasından çekilen görüntüler bile, yani kendi kafasına bir e, aksiyon kamerası takmış, o kameradan çekilen görüntüler bile eş zamanlı olarak gösterime girdi. İşte burada asıl tehlike aslında e, bu tarz e, bunun böyle yansıyacağını bilerek e, gençlerin motive olma tehlikesi. Yani oyun oynamak değil de e, bir şekilde kahraman olmak ve popüler olmak, gündeme gelmek, ne olursa ne pahasına olursa olsun gündeme gelmekle ilgili bir e, güdülenme yaratıyor mu? Aslında bununla da ilgili daha fazla araştırma gerekiyor bize. Yani çünkü hakikaten şiddetin artık içerisindeyiz. Stefan Zweig'ın daha bin dokuz yüz otuzlarda yazdığı yazılarda şu var. E, kendisini önceki kuşaklarla karşılaştırıyor. Diyor ki bizden önceki kuşaklar e, bu kadar olayların içinde değildi ama biz şu anda dünyanın bir ucunda bomba atılsa duyuyoruz diyor. Radyoyu kastediyor. E, bunun insanda yaratacağı tahribattan bahsediyor Zweig otuzlu yıllarda radyo aracılığıyla. Şu an Zweig'ın olduğu, e, bu yaşadığı travmanın çok daha büyüğünün içerisindeyiz aslında. Biz saldırıların görüntülerini aynı anda canlı olarak izleyebiliyoruz. O yüzden bu şeylerden sonra, bu saldırılardan sonra yayın yasağı falan gerek gelince insanlar biraz tepki gösteriyor. Diyorlar ki işte buna niye yayın yasağı getirildi, bizden neyi gizlemeye çalışıyorsunuz diye. Aslında bu tarz saldırılarda bence yayın yasakları e, zaman zaman uygulanmalı. Gerçekten doğru uygulanması gereken yerlerden biri bu. E, çünkü bu olayları ne kadar çok büyütüp ne kadar bu insanları böyle idolleştirirsek aslında tetikleyici etki yapma riskimiz de var. E, o nedenle oyunlardan çok olayın aslında bu tarafını konuşmamız lazım.
Evet, haklısınız çünkü bu olayda bile aslında bir biçimde e, saldırganın e, gerçekleştirdiği iş üzerinden mizah bile e, yapıldığını ben gördüm bireysel olarak. Şimdi orada e, Aile Bakanı'nın açıklamasına gelmek istiyorum. İletişim üzerine de yazılar yazdığınızı bildiğim için. Şimdi bu işi yalnızca bir e, oyun bağımlılığına ya da bu oyunların, şiddet içeren oyunların oynanmasına bağlamak. E, bunun bir tarafıyla belki gençlerin, çünkü çok da genç bir saldırgan bu. E, gençlerin bir biçimde e, bir işlevsel olamaması, bir iş bulamaması ya da bir noktada geleceksizlikten dolayı psikolojik olarak yıpranmasını belki konuşabiliriz bu saldırıyla ilgili. Belki, belki yeni dediğim gibi e, aşırı sağın yükselmesini konuşabiliriz. Aslında bu olayın içinde konuşabileceğimiz pek çok e, farklı paradigma var. Yalnızca oyunlara indirgenmesi de bir iletişim stratejisi mi?
Ee, o, o, o konuda nasıl düşündüler bilmiyorum ama bir anda olayları hemen böyle bir neden sonuç ilişkisine bağlayarak aslında olayları örtme telaşı görüyorum burada iletişim şeylerinde. Yani hemen evet e, böyle bir olay oldu. Evet, oyunlardaki gibi bir kask takmış, e, oyuna özenmiş. Bu neden sonuç olarak bunu böyle kapatalım. Ondan sonra devamında öyle gitsin gibi bir e, çaba olabilir bunun arkasında. Tabii onların niyet, tam olarak niyetlerini de bilemeyiz. Ama mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde e, bu tarz saldırılarda en fazla e, öne çıkan e, lobilerden bir tanesi silah lobileri. E, yani bireysel silahlanma lobileri ve bu lobiciler, yani bu silah sanayinin lobicileri e, bu olayları işte oyunlar yüzünden oluyor bunlar diyerek bir anda e, öyle işlemeye başlıyorlar ve topluma da bunu empoze etmeye çalışıyorlar. Neden? Çünkü insanlar eğer bu saldırıların arkasında, Amerika'da biliyorsunuz çok kolay e, silah edinmek, e, Türkiye'den ya da dünyanın geri kalanından daha kolay.
Evet.
Bireysel silahlanma tartışması çıkmasın diye bir anda bir strateji olarak e, oyunların e, yol açtığına ilişkin bir e, anlatıyı hemen devreye sokuyorlar. E, o başka bir amaç, burada başka bir amaç olabilir. Çünkü ekonomik kriz var, işte gençlerin geleceksizlik endişesi var, işte e, üniversite mezunu işsizlerin artması var, mesleksizlik e, sorunları var, birçok şey var. E, kuşkusuz bizim de böyle bir anda kolaylıkla evet bundan olmuştur dememiz çok zor. Bunu aslında e, bilim insanlarının, e, olayların, e, bu pedagogların, uzmanların tartışması, e, kamuoyunda tartışması ve bu tartışmanın sonucunda ortaya çıkan verilerle e, Sağlık Bakanlığı'ndan belediyelere kadar, belediyelerden e, eğitim sistemine kadar hepsinin e, e, bir metodolojik olarak incelenmesi gerekiyor.
Evet.
E, bunu yapmadığımız için, bunu yapmak istemediğimiz için ya da bu bunu yapmak belki zor geldiği için bir anda olayların üzerini kapatmak için e, diyoruz ki işte oyun bağımlılığı, oyunlardaki şiddet. E, bu çok kolaycı bir açıklama ve o yüzden e, çok da samimi bulmuyorum açıkçası.
Şimdi bu olaydan sonra da aslında ben bireysel silahlanmayı e, bu olay üzerinden savunanları gördüm. O noktada da çok kısa bir yorumunuzu almak isterim. Şimdi artık sokakların e, her geçen gün biraz daha güvensizleşmesiyle sizce Amerika'da olduğu gibi Türkiye'de de bir bireysel silahlanmanın artması ve bunun e, aslında gündemimize girmesini görecek miyiz?
Yani gündeme sokmak isteyenler vardır mutlaka. Çünkü bireysel silah sanayi de büyük bir sanayi. Bireysel silahlanma da kimilerinin ihtiyacı. Yani insanlar öyle ki silah ruhsatı alabilmek için muhtar olmaya çalışıyor. Öyle e, örnekler de var. E, Anadolu'nun bazı yerlerinde yani muhtarlık bir e, devlet görevi, devlet görevi ama e, asıl motivasyonun e, silah ruhsatı alabilme hakkı olduğu görülüyor. O yüzden e, evet, e, sokaklardaki güvensizliği herkes kendini e, korumaya alsın, herkes kendi savunmasını kendi hazırlasın gibi bir yere bağlamak isteyenler olabilir ama bunun da e, herhangi bir konfor sağlamadığı zaten Amerika'dan belli. E, Bowling for Columbine'dı sanırım e, bir belgeselde Amerika ile Kanada'yı karşılaştırıyordu. E, Amerika'daki bireysel silahlanmaya karşı Kanada'daki şiddet eylemlerinin azlığı, Kanada'daki sokaklardaki şiddetin azlığı. Halbuki e, silah oldukça e, şiddet biraz daha e, göz önüne çıkıyor. Aslında savunma değil, e, şeyi arttırıyor. E, bu, bu tarz olayları arttırıyor. Bu, bu belgeselde, bahsettiğim belgeselde e, Kanada ile Amerika'yı karşılaştırıyordu. Bizde de böyle e, mutlaka heveslenenler vardır. Hangi odaklar bilmiyorum ama e, bu heveslerin de aslında doğru bir yere kanalize olmayacağını söyleyebilirim.
Peki şimdi son olarak aslında bu konuyu geride bırakalım. Geçtiğimiz hafta bizim çok konuştuğumuz bir konu vardı. O da Instagram'ın kapanmasıydı. Bir anda bir gün kalktık ki artık her gün kullandığımız bir sosyal medya platformunu kullanamıyoruz. Tabii bu dijital erişim hakkı noktasında yorumlandı ama siz de tam o noktada belki de zamanlaması itibariyle okları da üzerinizde çevirebilecek bir yazı kaleme aldınız. Orada aslında sosyal medya ve Instagram bağımlılığına ilişkin yıllardır ülkemiz dışında, yurt dışında ciddi araştırmaların yapıldığını, bizim bu konuya yeterince eğilemediğimizi söylediniz. E, orada anlattıklarınızı da bir dinleyelim sizden kapatmadan evvel.
Tabii Instagram, hatta arkasından Roblox yasağı da geldi. Onunla da ilgili bir yazı yazmıştım. E, o da aslında bir kuşağın e, hayatı yorumlama alışkanlığına karşı bir yasaktı. Instagram konusunda şunu söyleyebilirim. E, şimdi Instagram kapandı. Türkiye'de kapanma gerekçesini bile anlayamadık. Hiçbir netlik yoktu yani. E, bir taraftan deniliyordu ki işte Haniye ile Haniye suikastı ile ilgili e, şey başsağlığı paylaşımlarını engelledi deniliyor ama e, yasal kapatma gerekçesi katalog suçları gibi e, kimsenin anlamadığı, yani katalog suçu deyince kimse ne olduğunu anlamıyor. Bunlar aslında şu demek, e, belirli davalar hep var ve bunları hızlı sonuca bağlayabilmek için e, öyle bir suç kategorisi var. O kategoriden kapatabiliyorsunuz istediğiniz zaman. Yani şu anda da bir, herhangi bir katalog suçtan Instagram veya başka bir platformu kapatabilirsiniz. E, bunu gösterdiler ve bir netlik olmadı.
E, ama biz kimin neyi korumaya çalıştığını, kimin neyi korumaya bile anlayamadık. Bir takım e, net netliği olmayan açıklamalar oldu. Fakat bu Avrupa Birliği'nde de Amerika'da da aslında bir yasa çıkacağı zaman ya da bir e, yaptırım geleceği zaman bu platformlara bunun e, şeyleri oluyor, gerekçeleri oluyor. Halkı, çocukları korumak. Ve Amerika'da şu an yeni bir yasa e, hazırlandı. Hatta e, Temsilciler Meclisi'nde onay bekliyor. Bu çocukları daha çok e, Instagram'ın e, bağımlılık yapıcı özelliklerine karşı korumaya ilişkin hükümler içeriyor. Yani Instagram'ın içeriğine takılmaktan ziyade, tabii ki içeriğiyle ilgili çekinceler de var, onunla ilgili yaptırımlar da var. Ama daha tehlikelisinin aslında bu platformlara bizim fark etmeden gelen, yıllar içerisinde bizi fark etmeden eklenen bağımlılık yapıcı özelliklere ilişkin bir yasa hükümleri var. Neden? Çünkü e, içerikten daha tehlikeli bir şey bu. Yetişkinler için bile geçerli. E, bu bağımlılık yapıcı özellikler. Fakat bunlar yoktu. İşte bir video bitince otomatikman diğeri başlamıyordu. E, işte algoritma, algoritmik dizilim başlarda yoktu. E, sizin kişisel kişilik özelliklerinizi tahmin edip arkasından ona göre gösteri yapmak gibi bir şey yoktu. Onlar zamanla geldi. E, aşama aşama geldi, geldi, geldi. E, yetişkinler belki kendilerini bir yere kadar koruyabiliyorlar ki ben onların da koruyabildiklerine inanamıyorum. Telefonu bir elimize alıyoruz, bir bakıyoruz bir saat geçmiş. E, ama çocukların hiç koruyamayacağını, bu yüzden özellikle çocuklara ilişkin versiyonlarında bu platformların bu e, bağımlılık yapıcı özelliklerin kapatılmasına ya da bunların kullanılmamasına ilişkin şeyler içeriyor. Yani bir yasa geliyor ve tartışılıyor ve bunun neyi korumak için, neyi nasıl korumak için olduğunu e, kamuoyu aylarca tartışıyor. Ondan sonra bir e, yaptırım geliyor platforma. Mesela Amerika e, Trump'ın bir önceki döneminden itibaren TikTok'un kapatılmasını tartışıyor.
Evet.
Sürekli TikTok'un kapatılması Amerika'da gündemde. Ama bugüne kadar kapatılmadı TikTok. E, hiçbir kesintiye uğratılmadı. Fakat onunla ilgili dava sürüyor. Gerekçe ne? Amerikan vatandaşlarının verilerinin e, Çin e, bazlı, Çin, Çin menşeli TikTok tarafından Çin'e taşınması ve orada Amerikan vatandaşlarına ilişkin e, kişisel verilerin kullanılarak propaganda üretilmesi ya da başka türlü şeyler yapılmasına ilişkin bir endişe, TikTok'un kapatılma gerekçesi. Yani bir ulusal güvenlik endişesi. Bunu da net anlayabiliyorsunuz ama bunu tartışıyorlar. Yıllardır tartışıyorlar ve bir noktada e, TikTok'u şuna zorlamak istiyorlar. Sen ya Amerikan şirketine satarsın bu platformu ve verilerin Amerika'da kaldığını bize garanti edersin ya da kapatırız gibi bir noktaya geçiyorlar. Ama bunu e, hemen öyle işte bugün kapattım, sen yarın e, verileri buraya getiriyorsun gibi bir e, zorlamayla yapmıyor. Kamuoyu önünde bir tartışma sürüyor. Bununla ilgili dava sürüyor. Hatta bu davalar televizyondan yayınlanıyor bile. O tarz herkes içerisinde.
Ve böyle oldu bittiyle bir şey yapılmıyor. Fakat bize geldiğimizde bir anda bir sabah uyanıyoruz, Instagram yok, gitmiş. Çok geçmeden bir sabah uyanıyoruz, geri gelmiş. Ama niye gitti? Ne, ne, ne elde ettik de geri geldi? Neyi neyden koruyorduk da e, geldi, onu anlayamıyoruz bile. Bu nedenle e, bu kapatmalar, e, bana deseler ki ben çocukları korumak için e, platforma bir yasa çıkarttım. E, o yasayı uygulamadım. E, ben de bu yüzden kapatıyorum. O zaman belki bu tartışmayı bambaşka yapacağız.
Evet.
Çünkü bizim çocuklarımız da Amerika'daki çocuklar kadar değerli, Avrupa Birliği'ndeki çocuklar kadar değerli koruyacaksak eğer. Fakat biz e, neyi neye kapattığımızı bile bilmeden tekrar açıyoruz. Neden? Çünkü ekonomik bir baskı var. E, Instagram'da çok büyük bir ekonomi dönüyor. Çok e, yani insanlar orada iş yapıyorlar. E, ev kadınlarından gençlere, YouTuber'lara ya da bir işte video içerik üretenlere kadar, hatta markalara kadar reklam açısından e, ve o işler engellendiği için fazla uzun sürmedi. Ben zaten ilk günü, kapandığı gün bununla ilgili bir tweet atmıştım. Demiştim ki evet e, böyle bir şey yapıldı ama bu bir A V M'nin kapısına kilit vurmak gibi bir şey, uzun sürmeyecektir demiştim. E, hatta o zaman e, bana bu çok uzun sürecek, sen e, YouTube iki sene kapalı kaldı, Wikipedia kaç sene kapalı kaldı diyenler oldu ama onlar in, e, internetin emekleme yıllarıydı.
Evet.
Sosyal medyanın emekleme yılları. Şu an farklı bir noktadayız. Farklı değişkenlerle tartışıyoruz. E, o yüzden de bu yasak kalıcı olmuyor. Bana desek Instagram ulusal güvenlik endişesiyle kapanacak. Çünkü Türkiye'deki insanların verileri Amerika'ya götürülüyor, işleniyor ve Türkiye'deki insanlara böyle bir propaganda yapılıyor. O zaman bu bambaşka bir şekilde tartışılır. O zaman belki muhalefet de destek verebilir böyle şeylere. Fakat e, biz çok netlik olmayan, çok gri bir alanda kimse ne olduğunu anlamadan tartıştığımız için de niye kapandı, niye açıldı tam olarak emin değiliz, bilmiyoruz.
Evet. Ee, Sayın Ümit Alan, çok teşekkür ediyorum görüşlerinizi aktardığınız için, katıldığınız için.
Rica ederim, iyi yayınlar.
Hoşça kalın. Sevgili Cumhuriyet T V izleyenleri, geçtiğimiz günlerde Eskişehir'de çok genç bir saldırgan, çok da sebebi bilinmeyen bir durumla bir anda yaşlılara saldırdı. Bir bıçaklı saldırıydı bu. Ardından da Aile Bakanı Mahinur Göktaş bu saldırının sebebinin aslında çocukların oynadığı şiddet içerikli oyunlar olduğunu söyledi ve aileleri uyardı. Ancak bu saldırganın üzerinde Nazi sembolü taşıması, daha önce sosyal medyada yaptığı paylaşımlar da önemliydi, dikkat çekiciydi. Bu alanlar analiz edilmemişti ve oyunlara bağlanmıştı bu saldırının sebebi. Ümit Alan'la konuştuk. Ümit Alan bu konuya dair bir yazı yazdı ve dedi ki Amerika'da yıllardır bu konu tartışılıyor çünkü benzeri saldırılar çok fazla. Ancak bu oyunların bu saldırıları tetiklediği bilimsel olarak kanıtlanamadı ve tartışılmaya da devam ediyor dedi. Sizler için anlattığı Instagram yasağını da konuştuk. Şimdilik noktalayalım. Yeniden görüşmek üzere.